Arkadaşlar, bugün sizinle YouTuber'ların vazgeçilmezi olan bir oyun oynayacağız. Bugün Minecraft oynayacağız. Oldukça ünlü bir oyun. Bilmediğinizi düşünmüyorum. Bilmiyorsanız da gidip araştırabilirsiniz. Şimdi ilk kez Minecraft oynayan adama geçelim. Bismillah, hadi bakalım oyuna girdik. Burada bir şelale var. Bizi alakadar etmez. Hazırlaşalım ve dünyaya tanıyalım. Burada da bir deniz var. Burada da bir panda var. Panda eti yenir mi? Gidip o pandayı keselim. Bu taş mı? Bizden panda gördüm dostum. Evet, senin canın. Ben bununla uğraşamayacağım. Aa, yürü yürü. Karakter yürümüyor. Dağa çıkacağım ve yüksekten atlayacağım. Aldığım en iyi karar olabilir bu. En yüksekten atlayan adam ol- olacağım bu oyunda. İki saatte anca çıkıyor bizim adam daha. Şöyle ilerleyelim. Sanırım ikide bir bastığım düğme hızlandırma düğmesi. Ördek var. Bakın paletli ayakları. Şurada. Evet, en yüksekleri bulduk. Peki kuzu. En yüksek yerden atlayacağım. Vay. Gidelim. Alalım. Ne alıyoruz bu? Ne parası bu? Küpü. Toprak herhalde. Evde toprak olur.
Atlayacağım. Aa! Atladım. Başardım, düşeceğimi sanmıştım. Ama daha yüksekten atlayacağız. Sanırım burada bir domuz var. Domuz haram. Yok oldu. Az kalsın ölüyorduk. Ben boğulacak şimdi burada kesin. Bir yere geldim ben. Vallahi. Bu ne? İki saatte kırılıyor. Öldük. Yeniden de oraya da bir daha gidiyorum. Toparlanması bir daha gidiyorum. Hayır, yanlış yön. Nereden gitmiştik? Şuradan mı? Niye düşmedik? Şu tarafa gitmiştik sanırım. Yanımıza biraz da toplayalım, lazım olur. Belki bir şey yaparız. Evet, o yere geri geldim. Oraya çekmedim. Az kalsın boğuluyordum mesela. Burada da bir şey var. Biz geri gidelim mi? Düşmeyelim. Düşmeyelim. Kırılmasını bekleyeceğim. Bence bir şey çıkacak.
Az önce burada ölmüştük. Aynı hatayı tekrar yapmayacağız. Bunlar hmm, onlar neydi? Bir şey, zombi saldırdı bize. Zombi saldırdı. Ben demek ki o mağaraya gitmememiz gerekiyor. Demek ki oralar sıkıntılı. Ben ağaç keseceğim. Hayvan avlayacağım. Yoksa neden burada ağaç olsun mesela yani? Bir kılıç balta bir şey yapıp öyle gideceğim zombilere. Başladım böyle şeyler var. Zombiler yukarı çıktı. Neden bunu düşünemedik. Ben onlara saldırmazsam onlar da bana saldırmaz. Ama saldırabilirlerdi. Ha, insan var. Başka bir insan var. Selamünaleyküm. Merhaba. Ne yaptı lan bize? Bir şey fırlattı bu. İnternetim gitti benim. Orada kaldı hepsi. Saçma sapan bir yerde de doğduk şimdi. Benim gidip eşyalarımı almam gerekiyor. Başka türlü olmaz, bak öldüğüm yeri buldum. İyi, çok iyi buldum. Ne fırlattı bize? Öldük. Ah, kılıcım burada. Şimdi onun canını oku. Aa, hayır, hayır. Öl, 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 öl. Eti çıktı. Et yanıyor mu? Nasıl yiyeceğim? Tamam böyle. Bu kılıç çok faydalı demek ki. Şurada da örümcek var, onu keselim.
Şey saldırdı, ne saldırdı bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Geliyor bunlar, çok şey var burada ya. Aklıma bir şey geldi. Niye koymuyor bu? Elinde şey var. Aa, bayağı yükseğe çıktık. Yükseğe gelemiyorlar. Bunlar akılsız. Git burada eğiticini almak için su kullanılan şeye basın. Tamam, basarız. O ne? O ne? Başında altın mı var onun? Ne ara toprağa geçtiğimi ben de bilmiyorum. Bildiğim üzere bu şekilde aşağı düşersek ölürüz. Şimdi skeleton <clears throat> güneş doğunca yanmayacak mı? Altın kaplama zırhı var. Örümcek var orada, tarantula. Anladığım kadarıyla gündüz olunca gidiyorlar, gece geliyorlar. Her gece olduğunda yukarı çıkamam. Ben bir gündüze ışınlanıp geleyim. Buradan her şeyi görebiliyoruz. Şuradan çıksam, oradan atlasam, oradan üstten şöyle. Şurada sanırım bal kabakları var. Ormanın derinlikleri var orada. Şu tarafa doğru gideriz bak. Hani şu tarafa doğru. Ama mübarek bir gündüz olmuyor. Bir gündüz olsun da önce. Aha güneş. Güneşin doğuşu, batışı. Ben şimdiden kazmaya başlıyorum. Zaten iki saatte kırıyor bu.
Güneş çıkınca ölecek bunlar değil mi? Ölüyorlar. Evet, kızım. Ama şu, şu anda gördüğünüz şu yeşilimsi şeyler ölmüyor diye biliyorum. Kırsın. Kır. Kır. Bunlar benim etrafımda dönüyormuş geceden beri. Şimdi fark ettim. Öldüler mi? Aha, öldük. Öldük de öldük. Kendilerimi almam lazım benim. Ah, evet orada. İtemlerim de orada. Evet, koş koş koş. Koş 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 koş. Hadi çık çık yukarı. Yes be, eşyalarım. İçimiz de oldu. Her şeyimiz burada. Orada mesela böyle ip var. Al. Eşek mi bunlar? Eşek eti yenir mi? Eğiliyor mesela bizim karakter de eğilerek. Orada kemik var. Kemik sanırım skeleton olmuş burada. Onu öldürdüm. Evet, buradan buraya atlayabileceğiz mi? Bu